Ödül kazanan yarışmacılarımıza ve kıymetli jüri
Ve evet, yine birçok kere konuştuğumuz üzere aslında
Benim en sevdiğim fotoğrafım Togg'la Erciyes'e gitmiştim. Ee, İstanbul'un Erciyes'e
Kendisi çok tatlı bir insandı. O yüzden benim de bende çok özel bir yeri var.
biz görüntülere anlam yüklediğimiz anda fotoğraf bir şeye dönüşür. Olsun ki her yıl olduğu gibi bu yılda çok
Dolayısıyla ben e, kesin sınırlar çizmek istemiyorum. Ama eğer bir yarışma
Çekemeyeceği bir şey olmalı. Çok raz, az rastlanır, orijinal bir anlatım dili içer.
yazılı, tarihe
Şimdi Ayşegül Hanım çok güzel bir konuşma yaptı. Meslek hayatımın en güzel e,
Bugün Re- Regaib Kandili. Öncelikle hepinizin Regaib Kandili'ni e, tebrik ediyorum. E, Albayrak Medya Grubu olarak Skyroad e, La Keşfet fotoğraf yarışmamızın bu yıl altıncısı düzenleniyor. E, aslında geleneksel bir hale geldi. altı yıldır devam ediyoruz. E, amacımız fotoğraf sanatına olan katkımızı sürdürmek. Hem fotoğraf sanatı severlerin, e, fotoğraf çekenlere bir e, ödüllendirmek, katılımlarını artırmak. E, diğer taraftan bu sanata gönül verenlerle ilgili de bir motivasyon kaynağı. E, biz e, altı yıl önce aslına bakarsanız e, ilkini gerçekleştirdiğimizde bu kadar uzun her yıl e, devam edeceğine çok e, ihtimal vermemiştik. Ama her yıl katlanarak büyüdü e, talepler, ilgiler, katılımcılar vesaire. E, dolayısıyla çok mutluyuz. altı yıldır devam ediyoruz ve her yıl sizin de gördüğünüz gibi büyüyerek devam ediyor. E, ülkemizde gerçekten çok kıymetli e, jüri üyelerimiz var, fotoğraf sanatçılarımız var. Aynı zamanda fotoğraf sanatçısı olmaya aday birçok e, isim var. E, dolayısıyla bu yaptığımız etkinlik e, bu isimlere motivasyon anlamında ve katkı anlamında da çok büyük bir emek. E, çok şükür mahcup olmuyoruz ve e, her sene daha da fazla e, Skyroad olarak konuşuluyoruz. Skyroad fotoğraf yarışmasında üç e, farklı kategoride e, toplam altı e, sanatçımıza, fotoğraf sanatçımıza ödül verdik.
Birinciye yüz yirmi beş bin lira ödül, ikinciye ise yetmiş beş bin lira ödül e, verdik. Bir de Mutlu Et, Mutlu Ol özel ödülü e, vardı. O da yüz bin liralık bir hediye çekimizdi. Aslında bu tabii e, maddi tarafı işin sembolik, e, rakamlar sembolik belki ama motivasyon anlamında kıymetli. E, fotoğraf sanatçılarımızı teşvik etmek anlamında kıymetli. Ben bugün ödül alanların her biriyle tek tek fotoğraf e, çekildim ve kendilerine e, teşekkür ettim. İnşallah e, aday olarak e, çıkmayan ya da ödül al- almayanların da birçok bir sonraki senelerde de almasını e, ümit ediyoruz. Onlar da gerçekten bize bir tavsiyede bulundular. Sakın bundan vazgeçmeyin ve sürekli e, bu yarışma her sene devam etsin. E, İnşallah biz de onların bu motivasyonu, bu morali, bu e, bize olan muhabbetleri ve aynı zamanda teşvikleriyle biz de bunu e, sonuna kadar devam ettiriyor olacağız. Fotoğraf sanatı çok e, kıymetli, dünyada çok kıymetli, e, ülkemizde çok kıymetli. Ülkemizde de bu anlamda çok kıymetli, e, dünyaya mal olmuş isimler var fotoğraf sanatçısı olarak. Başta Ara Güler bunlardan biri. E, dolayısıyla biz yeni sanatçıların doğması ve onların büyümesi için hem maddi hem manevi anlamda e, onlara destek olmaya devam edeceğiz.
Bu yıl Skyroad'la Keşfet Fotoğraf Yarışmamızın altıncısını gerçekleştirdik ve ödül töreni için bir araya geldik. Her yıl olduğu gibi bu yılda en iyi fotoğrafları ödüllendirdik. Toplam dört farklı kategorimiz vardı. Drone kategorisi, cep telefonu fotoğrafı kategorisi, profesyonel seyahat fotoğrafları kategorisi ve Mutlu Et, Mutlu Ol özel ödülü. Dört farklı kategoride de birbirinden güzel binlerce fotoğraf katıldı yarışmaya ve en iyileri seçmeye çalıştık. Açıkçası bizim için de biraz zordu çünkü her yıl hem katılımcı sayısı nicelik olarak artıyor hem de nitelik olarak artıyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda hem Türkiye'den hem de dünyanın dört bir yanından iyi fotoğraflar geldi ve yine her yıl olduğu gibi biz de hiç bilmediğimiz coğrafyaları keşfetme fırsatı bulduk. Bence bu yarışma bu yüzden çok kıymetli. Dünyanın bir ucunda belki hayatımız boyunca karşılaşamayacağımız harika bir lokasyonu bu yarışma sayesinde hem biz hem de takipçilerimiz keşfetmiş oluyorlar. Fotoğrafın acaba bitti mi bitecek mi dendiği bir döneminde, yapay zekanın, teknolojinin bu kadar geliştiği bir dönemde gerçek olanın, niteliği iyi olanın ödüllendirilmesi de bence ayrıca kıymetli. Çünkü fotoğraf bundan yüzyıllar da geçse ölmeyecek, silinmeyecek, onun yerine hiçbir şey alamayacak. Çünkü fotoğraf dediğimiz şey biraz duyguyla alakalı, hissettirdiği şeylerle alakalı ve hiçbir teknolojik araç, hiçbir yapay zeka aracı fotoğrafın yerini bence tutamayacak. Bugün burada çok güzel bir şey için bir araya geldik. Yine çok iyi şeyleri ödüllendirdik, yine çok iyi işleri ödüllendirdik. Bu beni çok mutlu ediyor.
E, Skyroad yarışmasında cep telefonu kategorisinde birinci oldum. Bu ödül benim için fotoğrafçılık anlayışımın karşılık bulması anlamına geldiği için çok önemli. Çünkü ben fotoğrafı olanı göstermek için değil, düşündürmek için çeken bir fotoğrafçıyım. O yüzden jüriye ve fotoğrafıma bakmayıp da gerçekten gören herkese teşekkür ediyorum.